Koronavirüsün ekonomiye etkisinin ağırlaşmasıyla birlikte altın fiyatları fırladı. Güvenli limanda alımlar sonrası 7 yılın zirvesi görüldü. Altın fiyatları rekor düzeye çıktı. 4 haftadan az bir süre önce 1400 dolarlarda seyreden altının ons fiyatı 1800 dolar seviyesine çıktı. Altının gramı 375 lira seviyesinde, çeyrek altınsa 600 liranın üzerinde. Yarım altın 1200 liradan alıcı bulurken Cumhuriyet yani tam altının değeri 2400 liraya tırmandı. Tıpkı altın gibi döviz de zirveye oynuyor. Koronavirüs endişeleri lira üzerindeki baskıyı arttırıyor. Dolar kuru 6 lira 80 kuruş seviyesine dayandı. Gün içinde 6.76-6.79 seviyesinde seyreden doların yukarı yönlü eğiliminin devam etmesi halinde 6 lira 95 kuruşa kadar çıkabileceği değerlendiriliyor. Bir diğer döviz avro da yükselişte. Gün içi en düşük 7.38'i gören avro ilerleyen saatlerde 7 lira 45 kuruşa kadar çıktı.